Herkese selamlar. Bugün size çok pratik bir elmalı tarçınlı kek tarifi vereceğim. Bunun için her zamanki gibi 2 tane yumurtamı kırdım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Üzerine 1 çay bardağı kadar sütümü ekliyorum. 1 dolu çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 1 paket şekerli vanilyamı ekliyorum. 1 dolu tatlı kaşığı tarçınımı ekliyorum. Şu malzemelerimi hep beraber bir karıştırıyorum. 1 adet yeşil elmam var. Bunu bölüyorum. Yeşil elmalarımın kabuklarını soyarak başlıyorum. Küçük küçük parçalara bölüyorum. Bir tane elmamı, yeşil elmamı kabıma boşalttım. Bir dolu su bardağı unumu ekledim. Şimdi bir karıştırıp bakacağım. Üzerine bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Karıştırıyorum. Bir su bardağı eklediğimde akışkan bir kıvamı oluyor. Fakat ben biraz daha katı bir kıvam istiyorum. Onun için çeyrek su bardağı kadar un daha ekleyip şöyle biraz daha karıştıracağım ve fırın kabımın içine alacağım. Normal kek kıvamından biraz daha kalın bir kıvam oluyor. Bu kekimi altına pişirme kağıdı serdiğim, kenarlarını tereyağı ile yağladım. Kabıma boşaltıyorum. Siz borcamda kullanabilirsiniz altına pişirme kağıdı serip. Her şey hazır. 170 derecelik fırınımda 45 dakika kadar pişireceğim. Ters çevirdim. Gördüğünüz gibi çıkarttım fırından. Şimdi bunu yavaş yavaş açıyorum. Muhteşem pişmiş. Üzerine pudra şekeri ekleyeceğim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. İçini göstermek istiyorum. Şöyle bir dilim keseceğim. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum.